Üç dakika.
Ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, eserinizle övünebilirsiniz. Sizleri kutluyorum. Özellikle talimat veren arkadaş kaybolmuş, nereye gitti göremiyorum. Biz hala buradayız. Sabah oldu. Akşama kadar da buradayız. Kendi başkan vekiliniz aynen şunu söyledi, tutanaklarda var. Sen talimat alıyorsun deyince sizin aldığınız kadar ben de alıyorum dedi. Biz burada grup yönetimiyiz. Grup başkan vekilleri talimat alabilir grup başkanından. Ama meclis başkan vekili, meclis başkan vekili kimseden talimat almaz. Sadece iç tüzüğü uygular. Şimdi bu işin, bu işin çivisi çıktı arkadaşlar. Böyle bir yönetim olmaz. Dayatmayla, çoğunlukla, parmak sayısıyla çıkarırız biz canımız isteyince. Ne diyor başbakan? Öyle ya da böyle. Öyle nasıl, böyle nasıl? Ben merak ediyorum. Öyle ya da böyle çıkacakmış. Ya böyle bir, böyle bir yönetim olabilir mi? Böyle bir anlayış olabilir mi? Önergenin birisi geliyor, yanlış gelmiş. Oylama yapıyor, burada kimse yok. Ben yemin ediyorum Allah'a, kitaba, Kur'an'ın üstüne. Burada başkan açıklarken komisyon ve bakanlık sırasında hiçbir Allah'ın kulu yoktu, hiç kimse. Bir taneniz yemin edin. Bak diyorum ki bütün kutsallar üzerine yemin ediyorum. Burada hiçbirisi yoktu. Yoktu.
Sayın milletvekilleri lütfen susar mısınız?
Kamera görüntülerini getirin. Kamera görüntülerini getirin. Aksi bir şey varsa sabahleyin istifa ediyorum milletvekilinden. Var mısınız? Var mısınız bir taneniz? He? Baş, yani böyle şey olur mu ya? Böyle keyfi yönetim olur mu? Dayatma başka bir şey, iç tüzüğe uymak ayrı bir şey. Böyle bir şey olamaz. Sayın Başkan, yemin et, çık gel buraya, sen de yemin et, ben özür dileyeyim. Gel buraya yemin et, duysun millet duysun. Burada, burada gelerek değerli arkadaşlar, böyle bir şey olamaz.
Sayın Öztürk.
Ya bunu kabul edersiniz, etmezsiniz. Ben uyguladım dersiniz ama buradaydı diye yemin etmek bütün kutsallarınız üzerine ayıptır. Günahtır, yazıktır ya. Yani Sayın Başkan, buranın yönetimini maalesef elinizden kaçırdınız. Burası yönetilmiyor. Burası Ringo'nun ahırına döndü. Meclis falan değil burası. Maalesef öyle oldu. Ne iç tüzük var, ne kanun var, ne nizam var, ne teamül var. Burası Tayyip Erdoğan'ın çiftliği değil ki kardeşim. Burası yüce meclis. Burası talimatla olmaz. Burası tüzüğe ve anayasaya göre yönetilir. E buyurun, çıkarabiliyorsanız devam edin böyle. Kaça kadar dayanırsınız onu bilmiyoruz. Yani varsa devam edelim. Biz buradayız. Biz buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Devam edin hadi.